İhtiyaç nedeniyle tahliye davasının üçüncü şartı ise ihtiyacın gerçek, samimi ve zorunlu olması. Eğitimimizin başında da bahsettiğimiz gibi soyut olarak ifade edilen ihtiyaç kavramı yargı kararlarıyla bu şekilde dolduruluyor. Yani gerçek, samimi ve zorunlu ihtiyacın ispatlanması ve mevcut olması gerekiyor. Yine örneklerini inceleyeceğiz ama en temel aklımıza gelen örneklerden biri kiraya verenin oğlu veya kızı kira sözleşmesine konu taşınmazın bulunduğu şehirde üniversite kazanmışsa artık konut ihtiyacı alt soyun bulunuyor ve dolayısıyla kişinin orada başka bir taşınmazı da yoksa ihtiyacın gerçek, samimi ve zorunlu olduğundan söz edilebilir. Öte yandan kiraya verenin kendisinin de kiracı olması bir nevi karine olarak kabul ediliyor. Yani kişinin, davacının kendisinin de kiracı olduğunu ispatlaması halinde gerçek, samimi ve zorunlu ihtiyaç artık var deniyor. Elbette ki bunun gerçek, samimi ve zorunlu olmadığı, kiraya verenin ihtiyacının bulunmadığı kiracı tarafından ispatlanabilir. Yani aksi ispatlanabilir bir karine olarak karşımıza çıkıyor. Öte yandan kiraya verenin birden çok dairesinin olması ve dava konusu kiralananı tahliye edilmesini talep etmesi halinde şöyle bir durum karşımıza çıkıyor. Kiraya veren kendi oturduğu daireyi kiracıya teklif etmeli mi? Teklif etmezse gerçek, samimi ve zorunlu ihtiyaç yoktur diyebilir miyiz? Esasen verilen kararlar ve doktrin görüşünde kiraya verenin kendi oturduğu daireyi kiracıya teklif etmemesi başlı başına ihtiyacın gerçek, samimi ve zorunlu olmadığı sonucunu doğurmuyor. Dolayısıyla teklif etmek zorundadır diyemiyor. Öte yandan daha önce bahsettiğimiz gibi doğmamış veya yakın bir zamanda da doğma ihtimali olmayan bir konut ihtiyacı için tahliye davası açılamaz. Dava açılırsa reddedilir. Peki en çok karşılaştığımız hususlardan biri kiraya verenin birden fazla kirada evi varsa. Burada şöyle bir ayrım yapacağız. Burada Yargıtay'ın yaklaşımı şu şekilde. Kiraya verenin birden çok evinin olması tahliye ihtiyaç nedeniyle tahliye davasının açılmasına engel değildir diyor. Bu başlı başına bir red sebebi değil diyor. Ancak neden o evin ihtiyaç nedeniyle tahliye davasına konu olduğu, daha basit bir tabirle, neden o eve ihtiyacı olduğunu ispatlamalı diyor. Zira ancak bu halde ben ihtiyacın samimi, gerçek ve zorunlu olduğuna inanırım diyor. Dolayısıyla kiraya verenin birden fazla evi varsa yine ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açılabilir. Ancak neden o ev olduğu objektif, gerçek, samimi biçimde ispatlanmalı, gerekçelendirilmeli ve mahkemeye izah edilmelidir. Öte yandan önceki sunumumuzda da bahsettiğim üzere bu gerçek, samimi ve zorunlu ihtiyaç davanın açıldığı anda ve yargılama sırasında da devam etmek zorunda. Aksi takdirde dava, yargılama sırasında ihtiyacın sona erdiği tespit edilirse davanın reddine karar verilecektir.
Esasen şundan da bahsetmek istiyorum ki gerçek, samimi ve zorunlu ihtiyaç günümüzde son dönemde en çok tartışma konusu olan şartlardan biri. Çünkü suni olarak kötüye kullanıma müsait. Şöyle şeylerle çok karşılaşıyoruz. Kiracı yanından da, kirayı veren yanından da. Her iki tarafta da kötüye kullanım söz konusu olabiliyor ancak en çok karşılaştığımız şeylerden biri kira bedelinin düşük kalması ya da kirayı veren tarafından düşük olarak değerlendirilmesi sonucunda ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açılması. Bu noktada mahkemenin araştırma yükümlülüğünün mevcut olduğunu belirtmek durumundayız. Mahkeme bu üç şartın mevcut olup olmadığını, ispatlanıp ispatlanmadığını, kötü niyetli kullanılıp kullanılmadığını denetlemekle yükümlü. Örneğin kiralayanın yaşayabileceği boş bir konutu var. Kendi oturduğu evi tahliye davası açmadan önce satılığa çıkarıyor. Diğer boş konutu da satılığa çıkartıyor. Artık kiralayanın ihtiyacının gerçek ve samimi olduğu söylenemez. Ayrıca yine kira bedelinin düşük kalması nedeniyle bu davanın açıldığı çeşitli ilanlardan, konuşmalardan, delillerden tespit edilmişse yine gerçek, samimi ve zorunlu bir ihtiyaç bulunmadığı sonucuna varılır ve davanın reddine karar verilir. Dolayısıyla bu bölümde bir kısım örneklerle birlikte gerçek, samimi ve zorunlu ihtiyacın ne olduğunu inceledik. Yine devam eden bölümde ihtiyaç hallerini de incelerken buna değineceğiz. Ancak hala Bölge Adliye Mahkemesi ve Yargıtay kararlarında ilgili konuya ilişkin farklı içtihatlar, kararlar görebiliyoruz. Çünkü çok güncel bir konu, hala boşlukları söz konusu olan bir konu ve, ve başlı başına kararlar ile şekillenen bir konu. Dolayısıyla özellikle açtığımız ya da karşı karşıya kaldığımız davalarda ihtiyacın gerçek, samimi ve zorunlu olup olmadığı, bunun ispatlanabilip ispatlanamayacağına önemli dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla üçüncü şartımız olan gerçek, samimi ve zorunlu ihtiyaç şartını da bu şekilde irdelemiş olduk.